Oğlum şu malları bir satamadım be.
Nereden satacağım baba?
Kendi e-ticaret sitenden. Ben mi anlatayım?
Ben anlatayım. İKAS'la kendi e-ticaret sitenizi ücretsiz açabilirsiniz. Hepsijet işbirliğiyle ürünlerinizi 59 TL'den başlayan fiyatlarla güvenle kargolayabilirsiniz. Üstelik Fiba Banka'dan İKAS'lılara özel %0 faizli 75.000 TL'ye varan ticari kredi imkanı var. E-ticaretteki tüm ihtiyaçlarınıza çözüm İKAS'ta. İKAS, KOBİ'lerin yanında.
Atilla Bey, günaydın. Çok şıksınız bugün.
Evet, bugün işe çıktım.
Ne işi bu?
Yabancı dostlarımız genelde bizi sabah kahvaltısında ağırlayıp sonra diğer kurumları ziyaret ederler. Yine öyle bir davet aldım. Onun için ismini veremeyeceğim bir restoranda. Zaten ismini versem de bizi izleyeceklerini hiçbir zaman kapıdan alınmayacakları bir restoranda ufak.
Türk seyircine karşı böyle giymiyorsunuz, yabancı yatırımcıya karşı böyle giyiniyorsunuz.
Tabii Türk seyircisi para da ödemiyor. Bedava izliyor. <laughs> Yabancı daha dua etsin ki giyiniyorum, pantolon giyiyorum yani.
<laughs> Daha ne olsun diyorsunuz. Ben?
Ama çok komik bir fıkra duydum, size anlatmak isterim.
Tabii ki buyurun.
Bir gün bir haham, bir papaz, bir de Budist rahip kahve içmeye karar vermişler. <laughs> Ama hepsi başka bir markayı boykot ediyormuş. <laughs> Tabii böyle anlatmadılar ama ben malum siyasi ortamdan dolayı.
Evet. Evet, bir tane eksik çünkü. İmam eksik, imam. <laughs> Neyse. Atilla Bey, şimdi gündem çok yoğun.
Evet, gerçekten.
Sağ olsun Trump zaten küresel piyasa ve küresel ekonominin tansiyonu çok yükseltti. Aynı zamanda Türkiye'de kendi dertlerimiz devam ediyor. Hepsini konuşacağız. Gündem çok olunca hızlı başlarım. Önce sponsorumuz İKAS'a teşekkür ederek başlarım. E-ticaret yapmak isteyenler, ucuz ve hızlı, çok kullanışlı bir internet sitesi yapmak isteyenler İKAS'ı tercih edebilirler. Linkler aşağıda. Çok uygun fiyatlara kampanya devam ediyor İKAS'ın diyelim. Direkt kendine teşekkür ederiz. Her hafta olduğu gibi.
Minnettarız İKAS'a gerçekten bizi bu zor günlerde yalnız bırakmadıkları için.
Kısa birkaç tane duyurumuz var. Onları hemen yapayım. 28 Nisan'da bir etkinliğimiz var. Biliyorsunuz 19 Mart öncesi yapacaktık. Yapamadık, ertelemiştik. Katıl butonuna basıp üye olan herkesi davetiye göndereceğiz. O yüzden katıl butonuna basmalarını ve 28 Nisan'da sizinle yapacağımız programı izlemeyene ve izleyebilmeyene ve hatta soru sormalarını sağlayacağız. O yüzden herkese katıl butonuna basmayı...
Evet, yani yüzüme küfredebilirsiniz yani.
Yok, o yok. Küfür yok. İkincisi <laughs> tabii ki lütfen videomuzu beğenip yorum yapsınlar.
Evet, gerçekten arkadaşlar çok önemli, çok ciddi bir rekabet var.
O çok önemli.
Yani hani bizi izlemeye devam etmek istiyorsanız lütfen bize yardımcı olun.
Şimdi Türkiye'ye başlayalım istiyorsanız.
Başlayalım.
18-19 Mart'ta başlayan krizin etkileri biraz azalıyor. Ekonomik olarak etki. Tabii ki siyasi ve insani etkiye devam ediyor.
Evet.
Onu bir yere koyarım. Ekonomik etkiye azalarak devam ediyor. Ama tablo netleşti. Bundan sonra önümüzde neler beklediği de netleşti. Bunları konuşacağız.
İstiyorsanız biraz önce dövize başlayalım. En çok merak eden şeylerden birisi.
Okey.
Rezervlerde hızlı erime, dövize talepte artış, yabancının çıkışı. Başladık bu 19 Mart krizine. Şimdi ne durumda? Nasıl bir hasar bıraktı?
Hiçbir hasar bırakmadı ya. Yani bunu sırf benim inadıma basmak için soruyorsun.
Gitti. Paracıklar uçtu gitti.
Ne oldu? Ne yapıyordun ki parayı? Senin cebine mi koyuyorlardı? Vergi mi düşüyordu para girdiğinde? Para girdiğinde yüksek faizle alıyoruz. Para gittiğinde para gitti bak ne alacak işte, bırakın bunları. Ya evet, bayağı bir kaçış oldu. Yani yabancılar hemen tamamen boşalttılar portföylerini. Bir anlamda şanslıydık yani Merkez Bankası'nın rezervlerinin büyük çoğunluğu Türkiye'deki sıcak paradan kaynaklansaydı zor karşılardık bu ama çok ufak bir kısmı yerleşikler tabii haklı olarak. Yani şimdi şaka bir yana hani Türkiye'de hiç alışılmamış siyasi olaylar oluyor. İnsanlar önlerini göremedikleri zaman en likit varlıklara kaçarlar. Bayramdan sonra ben bunun yatışmasını bekliyordum ve bence yatışacaktı da. Sonra Nuray Babacan bir sabah bir yazı yazdı. Ve Mehmet Şimşek gidiyor değil aslında, o şekilde değil haber ama Gaye Erkan Hanım geri geliyor. Sarayda yatırım ofisini zannederim.
Yatırım ofisinin başına gel.
Başına gelecekmiş şeklinde. O çok ciddi bir şey yaptı. Piyasada panik yarattı.
Niye? Mehmet Şimşek yüzünden mi yani?
Ya bir Mehmet Şimşek'le geçinemiyorlar. İkincisi sanırım insanların kafalarında önce oraya getirilir. Sonra Mehmet Şimşek'in yerine getirilir. Çünkü hani ben duyduklarım gerçek mi bilmem. Gaye Hanım'ı da tanımam. Mehmet Bey'e de yıllardır görüşmedim. Gaye Hanım'ın zaten saraya öyle talepleri olmuş. Yani ekonomiyi ben daha iyi yönetirim diye. Bir de hani hepimizin bildiği gerçek, Mehmet Şimşek'in sarayda dostu yok. Aslında Türkiye'de dostu yok benden başka da. Onu başka bir zaman şey yaparız. Bir de şimdi böyle Gaye Hanım gibi gayet birikimli bir kadının gelip başka türlü politikalar tavsiye etmesi iyice ortalığı karıştırır. Öğleden sonra yatıştı şeyler. Ama ben de birilerine soruyorum. Bu kişileri güvenilir buluyorum. Ama ne sarayda bir tanıdığım var ne Mehmet Şimşek cephesinde. Ben de bu haberlerin doğru olabileceğini duyuyorum. Kendisi galiba hatta çalışmaya başlamış diyenler var. Yani henüz gayri resmi olarak atama yapılmamış olsa da. Ve parti içinde Mehmet Şimşek'ten çok şikayet varmış. Bu bence yerleşiklerin dövizden yeniden TL'ye dönmesini geciktirdi. Şimdi yabancılar açısından yavaş yavaş Türkiye'nin pozitif anlamda ayrıştığı hikayesi yayılıyor. Yerleşikler de bir hafta içinde filan muhtemelen şeye dönerler. Ekrem İmamoğlu veyahut da herhangi bir kişiye yapılan bu haksız zulüm, baskı, tutuklama hepsini şiddetle protesto ediyorum. Karşı boykota da katılıyorum. Ama benim görevim burada bir ekonomist olarak hakikaten tarafsız gözle konuşmak. Hikaye yayılmaya başladı.
Pozitif ayrışma hikayesi.
Pozitif ayrışma bir brand. Yani zaten petrol düşerken yapılacak en iyi açılacak pozisyon Türkiye'dir. İki, Trump'ın işte kayırdığı listesindeyiz. Üçüncüsü turizm sezonu yaklaşıyor.
Ve merkez bu çok zor günlerde dahi dövizi kontrol etmeyi becerdi.
Bu programda Atilla Bey, kullanacağımız grafikin hepsi Foneria'da. Foneria Türkiye'nin ilk fon pazarı. Tüm fon yatırımınızı kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Foneria tamamen ücretsiz. Açıklama kısmında link var. Seyircilerimiz oradan tüm detaylı bilgiye ulaşabilirler.
İşte bu hani yayınların isimlerini de vermeyeyim ama Mısır, Bangladeş, Pakistan gibi Çin'le rakip olan, bizim gibi Trump'la iyi geçinen ülkeler şu anda makbul düzeye gelmeye başladı. Tabii çok kaliteli yatırım gelmez ama ben kaçan sıcak paranın da bir ay içinde geri döneceği düşüncesindeyim. Yerleşikler de eğer yeniden bu Mehmet Şimşek gidiyor filan haberleri yatışırsa dönmek zorunda kalırlar. Çünkü yine bugün sohbetimizde bayağı yabancı dostlarımız arasında Türkiye'de para ve tahvil pazarını çok iyi bilenler vardı. Acayip faizler dönüyor ortada. Dolayısıyla hani senin benim ulaşabileceğimiz banka faizi var ya da en fazla bir likit fonlar var. Likit fonlar pası nasıl attım ama eminim onu değerlendireceksin.
Müthiş. Müthiş. Tabii ki hemen.
Uzunlamasına. Likit fonlar var ama onun da ötesinde fırsatlar var. Biraz daha yüksek montanlı yatırımcılar için. Yani 50 civarında net faizden bahsediyoruz yıllık. Bu çok iyi. Döviz mevduat faizlerinin %1 oldu. Hadi döviz reposu ile 5 kazandığın bir ortamda yılda senede %50 TL getirisi var. Ne kadar beklersin abi? Bir de neyi beklersin? En kötü senaryoyu söyleyeyim sana. Açık açık bak burada harbi kitabın ortasından konuşuyorum. Yarın Erdoğan çıktı ki ben dedi kendimi ömür boyu Cumhurbaşkanı ilan ettim. Bu sence bir ekonomik krize sebep olur mu? <laughs> Bence bir gün olur millet ne yapıyorsun der ondan sonra ya zaten 20 yıldır böyle yönetilmiyor muyduk? Ne değişti? Ben bakkala kasaba bakarım deyip yoluna devam eder abi.
Çok umutsuz, ümitsiz ve topluma, halka karşı çok inançsız gördüm sizi.
Ben halkın önümüzdeki günlerde, şimdi tabii %25 elektrik zammından sonra bunu söylediğim için bana elektrik verecekler. Ama ben halkın önümüzdeki günlerde yüzündeki somurtunun biraz daha azalacağını eminim.
Ciddi misiniz ya?
Evet, kesinlikle eminim. Kesinlikle bu petrol fiyatlarındaki düşüş kalıcı olacak. Bu çok önemli.
Tamam yani petrol fiyatı konuşacağız Trump ve etkisini ama petrol fiyatları düşüyor tamam. Ciddi enflasyon üzerinde pozitif etkisi var. Ama Avrupa ticaret, ihracat ne olacak? Çin malları geri gelecek, Türkiye girecek mi? Yani dünya kasıp kavururken biz burada denize mi gireceğiz dünya yanarken?
Semihciğim, evet Semihciğim bak ben bir ilim insanıyım. Konuşursam veriyle konuşurum. Vermezsem alamam. Sen almadan veriyorsun.
Ben gazeteciyim.
<laughs> İhracat detaylarına baktığında ihracat Mart itibariyle %4 çekirdek ihracat büyümüş.
Tamam.
İthalattan daha hızlı büyümüş. Avrupa'dan da siparişler var.
Tamam.
Tamam mı? Dünyanın zaten büyüme oranı bu. Mehmet Şimşek'i de dinlemiyorsunuz. Dün Financial Times'e konuştu. Bizim dış ticaretimizin %90'ı anlaşmalı ülkelerle diyor.
Dolayısıyla bize bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Aksine şimdi tabii Nisan'da bence zammı da o yüzden yaptılar. %5'lik devalüasyonla birlikte sert bir enflasyon şoku yaşayacağız. Ama ben yaz aylarında özellikle bu son gelen yağmurlarla birlikte biraz sebze meyvedeki rahatlıkla birlikte enflasyonun yaz aylarında negatife düşeceğini.
Negatif.
Evet. Yaz aylarında ama bak yani mesela, evet Temmuz'da mesela tüfe eksi 0,5 çıkacak şeklinde konuşuyorum.
Tamam. Aylık negatif. Not aldım.
Ve sene sonunda da o kadar yüksek olmayacak eğer bu petrol fiyatları devam ederse.
30'un altı diyor musunuz?
Ya 28 olur. Şimdi bir de ortada şey var yani yapışkanlık var. Hani insanların alışkanlıkları kolay değişmez. Yani sen enflasyon düşürecek, kendi maaşını düşürecek halde değilsin. Ama geçen seneye nazaran daha iyi bir ortam olacak. Bir de şu hani bu efendim faizciler bunlar rantiye. Ya kardeşim bu memlekette 16 milyon emekli var. Bunların en az 10 milyonunun faiz geliri var. Bunlara çok görmeyin bunu. Faiz gelirinden de güzel para kazanacaklar. Turizm gayet güzel istihdam yaratacak. Mevsimsel de olsa. Dediğim gibi şimdi bana bakıyorsun böyle işler iyiye gidiyor mu diye. Bak bu rejimle bu kadar iyiye gider. Yani 2025'in sonunda
Daha ne gitsin? Gayet güzel bir tablo çizdiniz. Allah şükür daha ne gitsin?
canım olur mu öyle şey? Hayır. Dünyanın her yerinde enflasyon 3, bizde 25'e düşmüş. Bu ne kadar başarıdır yani.
Tamam olsun canım derdi. Bizim için yeter. Buraya geliyorum çarşamba günü ve sayenizde mutlu mesut.
Burası bir serap vahası.
<laughs> Gerçekten herkes buraya davet ediyor.
Ya buraya bir şekilde bir yerlerden bir gaz giriyor.
<laughs>
Bizde altta boron mu var ne var anlayamadık ama ben sürekli böyle havalarda uçuşuyorum.
Kullandığımız grafikler Foneria'dan. Foneria üye olan, Foneria'da hesap açan herkes küçük veya büyük yatırımcı fark etmeksizin tüm bilgilerden, grafiklerden yararlanabiliyor.
Aa, teşekkür ederiz.
Bir eşitlik var. Küçük yatırımcı, büyük yatırımcı ayrımı yok. Siz böyle şeyi seversiniz.
Çok güzel.
Sorucu olduğunuz için.
Bayılırım. Evet. Evet.
Eşit ve şeffaf bir şekilde herkes yararlanabiliyor diyelim ve buradan biraz borsa, Türk borsasına BIST'e geçelim. Şimdi dövizi anlattınız. BIST'te durumlar çok iyiydi. Pozitiftiniz. Bunu da hatırlatırım.
Evet.
12 bin, 13 bin euro 2 ayda falan diyordunuz.
15, 14-15 arası.
9 binlerde sürünüyoruz. Borsada ne bekliyorsunuz? Tüm bu hem küresel hem de Türkiye'deki.
Beklenti, yani Türkiye için beklentilerim değişmedi. Bence aksine bir, maliyetler tarafından başlayalım. Yine petrol fiyatlarının inmesi bütün şirketler için avantaj. İkincisi işte dikkat edersen Fatih Karahan da Mehmet Şimşek de yine biz ekonomistlerin tipik kötü bir şey söylemek istemediğimiz zaman söylediğimiz yalanları kullanıyorlar. Efendim iç talep dengeleniyor ama dirençli. Efendim iç talebin kompozisyonu değişiyor. Yani bu şu anlama geliyor. Türkiye'de büyüme devam ediyor. Ve Türkiye'de büyüme de şirketlerin karlarının büyümesi demek.
Dolayısıyla borsa konusundaki görüşlerimi değiştirmedim. Daha da önemlisi, sürekli bu konuda elime geçen raporları okuyabildiğim kadarıyla bu sebeplerle daha kötümser olan insanları görmedim açıkçası. Önümüzdeki aylarda gerek Türkiye'deki siyasi ortamın daha da kötüleşmesi beklentimden, evet, gerek Trump'ın hıyarlıklarından günlük şoklar yaşayacağız. Ama bunlar 2 gün içinde kendini toparlayacak. Ben yine 14 hedefinde son derece ısrarlıyım. Sene sonunda daha bile yukarı çıkabilirim. Şu anda almaya başlardım artık. Şu anda özellikle iç tüketime yönelik hisseleri.
Ama faizler yüksek kalacak Atilla Bey. İç tüketime yönelik hisseler
Deterjanda kastediyorum. Ha bak şunu peki o zaman tersini söyleyeyim ki yanlış anlaşılmayayım. Konut ve oto bu belirsizliği kaldırmaz.
olmaz.
Hem faizleri kaldırmaz hem yani konut gibi 10 yıl kullanmayı düşündüğüm ya çok pahalı bir şeyi alırken ya dur bakalım yani. Türkiye'de siyaset çok karışık. 1-2 ay bekleyelim, acelesi yok. Otoda da aynı şeyleri görürüz. Oralarda ciddi bir şekilde durulma olur. İhracatçı da ciro yapar, para kazanmaz. Ama onun dışında bu ortamda işte borçsuz yakalanan ya da kendi sermayesiyle kendini götüren şirketler. Daha önemlisi ben yabancı gelecek görüşümü kesinlikle yitirmedim. Hiç yabancı gelmedi şu ana kadar Türkiye'ye. Onların arayışları devam ediyor. Garip garip yerlerde çıkan da 2 hafta içinde, 3 hafta içinde dönerler.
Çıkanlar döner mi? Şimdi bizim biliyorsunuz Mesele Ekonomi'de eski çok iyi hazineci isimler var. Tanırsınız kendilerini.
Evet, çok iyi tanırım.
Evet. Onlar sizin kadar pozitifti ve onlar şimdi şey olmasın yani kendileri izlesinler bu soruyu dünkü. Tahvil faizlerinin çok ciddi sıkıntı olduğunu, borçlanmanın çok kısa vadeye indiğini söyleyip çeşitli risklere işaret ediyor. Ben onları dinliyorum. Çarşamba günü buraya geliyorum. Aynı ülkeden bahsediyorum yoksa ülke mi değişti diye düşünüyorum.
Ya ben bir şey söyleyeyim bak. O kişilerin görüşünü değiştirmek de çok kolay. Sabah rutinlerini değiştirsinler. Benim gibi 9'da kalkıp mimoza ve havyarla kahvaltı edip üstüne Irish coffee içmeye başlasınlar. Bak nasıl bakışları değişir. Sen sabahın 5'inde kalk, 40 kilometre 100, 50 kilometre bisiklet kullan, 100 kilometre koş. Ondan sonra nasıl iyimser olursun? Gebermişsin abi.
<laughs> Gerek.
Vücudum ben ölüyorum diyor. O da onu yansıtıyor işte. Şimdi pardon. Ya evet ya kardeşim bak Allah'ım ya Rabbim.
Ve yabancının çok dayak yediğini bu son 19 Mart'ta gidenlerin de çok geri dönmeyeceğini söylüyorlar.
Evet. Aa yok canım, hepsi bir günde dönerler. Bak Türkiye'ye uzun vadeli kalıcı, Türkiye'nin hikayesine inanan insanlar gelmiş olsaydı bu dedikleri doğruydu. Gelenlerin hepsi zaten bir gecelik ilişkiye gelmişti. Parayı vurup kaçacaklardı. Ve kendi hataları. Merkez Bankası sözünden caymadı. Onlara bir vaatte bulunmuş. Siz carry trade'den para kendi kaçtı.
Evet.
Kimse onları kovmadı ki.
Sakince beklese
Sakince bekleyenler tapar iş. Hatta ben olsam paçallama yapıp iki misline çıkartırdım. Ya bak niye biz bu borç meselesi ve faizlere kafayı takıyoruz? İki temel sebebi var. Bir, bir ülke çok borçludur.
Ve bütçe gelirleri içinde finansman giderlerinin büyümesi başka sıkıntılar yaratacak. Mesela eğitime pay ayıramazsın. İkincisi enflasyonisttir. Bizdeki durum ikincisi. Bizde Türkiye'nin hazinenin %42 değil 49'dan 51'den 60'tan borçlanması Türkiye'nin kamu borç stoğu GSYH oranını çok arttırmaz. Bizimki zaten %25 ile dünyanın en düşüklerinden biri. Dolayısıyla hazine öder. Tamam mı? Bankaları sıkıştırırım. Hayır, onlara da bir esneklik tanınmış. İstedikleri zaman bunları yatırım portföyüne atarlar. Kar etmeyi beklerler. Yabancıya satarlar. Faiz giderleri artar mı? Ya tabii, yani sen %42'den borçlanırken diyelim bir yıl birden 49'a çıkarsa bunun maliyetini 2 yıl sonra ödersin. Ama bunların hepsinin birkaç ay içinde geçeceğini ve faizlerin enflasyona paralel bir seyre veyahut da döviz kuruna paralel bir seyre döneceğini düşünüyorsan bunların hiçbir etkisi olmaz.
Peki para piyasası fonu? Şimdi tavsiye edersiniz.
Tavsiye ederim.
O da küçük bir dayak yendi biliyorsunuz.
Orada da sebat etmekte fayda vardır. Evet, aslında yani teorik olarak para piyasası fonlarının hiç para kaybetmemesi gerekir. Demek ki ellerindeki varlıkların bir kısmı gecelik değilmiş veyahut da başka bir şey yapılmış.
Evet. Evet.
Orada dikkatli olmak gerekir ama para piyasası fonları faizler bu seviyede oldukça ve insanlar ya benim param yüksek faiz kazansın ama ben istediğim zaman çekebileyim dedikleri bir ortamda en makbul yatırım aracıdır. Ve bugünlerde bir şey daha oldu. Yine eminim o hazineci arkadaşlarım daha iyi biliyorlardır. Neredeyse bir yıldır ilk defa Merkez Bankası yeniden piyasaya borç vermeye başladı. Yani faizlerin kontrolünü kazandı. Dolayısıyla faizleri politika faizi düşse bile istediği seviyede tutacaktır. Dolayısıyla önümüzdeki 1-2 ay ben şahsen bu para piyasası fonlarını mevduata da tercih ederim. Daha iyi kazandırır. Hatta bu likidite bonolarına erişebiliyorsa bir şekilde bizi izleyenler, onlar yıllık %50 basit faizle ihraç ediliyor. Bayağı. Onlar da stopaj da yok bildiğim kadarıyla. Bak her şey ne güzel, herkes para kazanıyor.
Evet ya, ben gerçekten umut doğdum. Bir para kaybeden ben varım.
<laughs> Buradan S&P'ye geçeceğiz.
Çünkü sizi dinlemedim. Evet. <laughs> Dinlemedim sizi yine ve kaybettim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Trump yaktı bizi. Trump'a geçelim biraz. Yakmaya devam ediyor.
Gerçekten.
Çin'e %104 gümrük vergisi. Çünkü Çin misilleme yaptı.
Tamam.
Avrupa Birliği daha tam bir şey açıklamadı değil mi?
Açıklamadılar ama orada da bir uzlaşma yok yani.
Orada bir şey yok. Uzlaşma yok. Bir uzlaşma haberi geldi. Piyasa ters hareket yaptı falan. Ne yapacak Trump? Ne yapacağız daha doğrusu biz Trump'a?
Ya birincisi Trump, yani kişilik olarak, yani şahsi görüşüm de değil, Psikiyatristler Derneği söylüyor bunu. Narsistik bir kişiliğe sahip. Bu ilgiden iyice coştu, azdı. Her gün daha delice bir şey yapacak. Ve her gün fikir değiştirecek. Yani ilk önce bunun fiyatlanması lazım.
Bunu fiyatlaması mümkün mü?
Yani VIX mümkün. Uzak duracaksın.
Uzak duracaksın.
Cash is king. Yani riskli varlıklara dokunma kardeşim. Ne yapacağı belli değil adamın. İkincisi, Vazgeçemez bunlardan. Çünkü gelire ihtiyacı var. Yani bu gümrük vergileri devam edecek. Üçüncüsü, adamın laflarına dikkat etmek lazım. Hani onu bırak hazinenin başındaki bakana falan. Bizim maksadımız gümrük vergilerini eşitlemek değil, Amerika'nın dış ticaret açığını daraltmak diyor.
Evet.
<laughs> Bu imkansız. Teorik olarak senin bütün dünyanın kullandığı bir para birimin varsa insanlar senden para talep edecektir. Peki bunun karşılığında sana ne verecekler? Onların paraları senin ülkende geçmez. Sana mal verecekler. Dolayısıyla böyle bir ülke cari açık verecektir her zaman. Az veya çok. Amerika'nın arzu ettiği gümrük vergileri eşitlensin. Benim dış ticaret açığım olmasın. Ben bir miktarda para toplayayım, bütçe açığını kapatayım. Bunlar bir arada gerçekleşmeyecek şeyler. Bu üçgen içinde gidip gelecek Trump. Tamam mı? Ve sonuçta da varacağı yer, yani rasyonel olarak düşünen bir ekip olduğunu varsayıyorum karşımda. Borsaya filan aldırmamak ve ABD devlet tahvili faizlerinin yükselmemesi için her şeyi yapmaktır. Bunun da tek bir yolu vardır. Ya vergi indirimlerinden vazgeçersin ve seçimleri kaybedersin ya da vergi indirimlerini tazmin etmek için daha fazla gümrük vergisi toplarsın. Bu yüzden de bu devam edecek. Adam söylüyor günde 2 milyar topluyorum diyor. O gayet memnun halinden yani. Özetle şoklar bitmedi. Ben bundan sonraki şokların tarihini de söyleyeyim.
Lütfen.
İlk toplantısında Fed bizden faiz indirimi falan beklemeyin, hayal kuruyorsunuz diyecek. İkincisi Mayıs-Haziran'da yine Amerika'nın borç tavanı bütçe kavgası başlayacak. Bu sefer demokratların hiç taviz vermeye niyetleri yok. Ben ayını bilemem ama hani her an eli kulağında derler ya, üç büyük kredi derecelendirme kuruluşundan birinin Amerika'nın görünümünün en azından indirilebileceğine dair çok sert bir uyarıyla bir de tahvil pazarında bir şok yaratmasını bekliyorum.
Not.
Ama ya kardeşim yani aslında olan bir satış dalgası da değil. Yani efendim işte S&P 500 %20 tepeden düştü, ayı pazarına göre. Ya abi son bir yılda baktığında %2-3 düşmüş yani. O kadar da ciddi bir değer kaybı yok. Aksine bence iyi oldu bu S&P 500'ün işte bu muhteşem yedilinin başına gelenler filan. Çünkü o şekilde devam edip fiyatlar yükselseydi balon olacaktı. Ve o balon patladığında finansal krize girersin. Şu anda öyle bir tehlikeyi görmüyorum. Ben şahsen 3 ay, 4 ay, 5 ay kesinlikle hiçbir yer, dünyanın hiçbir yerinde Türkiye hariç veyahut işte bir iki tane böyle ülke var. Hisse senedi. Para bir yere kaçmak zorunda Semih.
Güvenli liman mı olduk ya?
Ya evet yani veyahut da en az güvensiz liman.
Nereden nereye? Kimler kimlere?
Hani ne bileyim.
ABD borsaya devam edelim biraz da.
Edelim. Sen
Yani ben ne zaman parayı çıkartacağım onu soruyorum.
vallahi kal. Hiç dokunma yani.
Bu tip şeyler kaldı.
Alım yapar mısınız bu seviyede?
Efendim?
Yapmam dediniz gerçi biraz önce.
Şeylere bakarım. Şimdi ben günlük değerlemeleri yakından takip edemiyorum. Yalnız şöyle bir hadise hatırlıyorum. Biraz geçmişe gitmek olacak ama 2007'de finansal kriz başladıktan takriben 6 ay sonra filan Citibank'ın hisse senedi değeri 25 sente düştü. Ve Türkiye'deki akıllı yatırımcılar da yatırım yaptılar. Ben fiyat defter değerine bakarım.
Şimdi Atilla Bey, siz dediniz ki hisse senetlerinde, özellikle küresel hisse senetlerinde, küresel piyasalarda bir süre uzak durun.
Evet.
Bu dalgalı zamanlarda hisse senedine yatırım yapmaktansa fon daha mantıklı olur mu?
Her zaman öyle. Her zaman öyle. Yani şeyi hisse senedi yerine hisse senedi fonu, eğer hisse senedinden çıkıp başka bir yere paranızı plase etmek istiyorsanız kısa vadeli sabit getirili menkul kıymetlere yatırım yapan fonlar çok, her zaman fon yapın.
Senedi fonu.
Yani bu finansın 200 yıldır değişmeyen temel kuralı, riskinizi yayın. Bir hisse senedi seçerken büyük yanılgılara düşebiliriz hep. Mesela Steve Jobs rahmetli oldu genç yaşta. Apple'ın fiyatı düşmüştür o gün. Ama 5-10 tane değişik hisse senedine yatırım yaptığınızda riskinizi azaltıp aynı getiriyi korumanız mümkün olur.
Ve bunu profesyonel yapıyor. İşi bu olan insanlar yapıyor.
Tabii tabii. Bir de evet o var.
Siz ne kadar?
Allah rızası için yani, evet. Allah rızası için ya. Yani ne olur kendinizi hisse senedi yatırımcısı sanmayın ya.
Evet. Özellikle böyle çok dalgalanan piyasalarda çok ters pozisyon kalma ihtimali var.
Evet. Evet.
Biraz önce dediğiniz gibi bu öyle bir ekonomik kriz değil. Bu bir dönüşüm esasında.
Evet.
Yani öyle bir fiyatlama, yani o kadar fiyatlama düşmeyecek ama belki daha uzun sürecek diye anlıyorum ben.
Kesinlikle evet. O yüzden de yani fiyat kazanç oranı yerine fiyat defter değeri.
Yani
Yani ben bir orada gelecekteki kazancı değil mal değerini satın alırım. Ya Apple'ı efendim Amerika'da üretirsen 3000 dolar alacakmış. Olsun. Alternatifi yok ki. Gidip Huawei mi alacak Amerikalılar? Şaka gibi yani.
ama Avrupa'da, Arabia, Amerika dışındaki dünyanın geri kalanı mesela Türkiye 3000 dolar alamaz vatandaş.
Amerika dışındaki herkes Amerika Çin'e ne gümrük vergisi uyguluyorsa aynısını uygulamak zorunda kalacak. Çünkü aksi halde Çin bütün mallarını o ülkeye damp eder, o ülkenin ekonomisini batırır.
İşte enflasyonumuz düşer.
Çin de buna efendim enflasyon düşer.
Enflasyonumuz düşer.
Evet, ben yani efendim ama ülke batar, bir de istihdam meselesi var.
Ama şirket kalmaz. <laughs> Şirket kalmaz. Ülke batar. İstemez.
Yani insanlar bunu anlamakta çok büyük güçlük çekiyor. Biz de mecburen Türkiye gümrük duvarlarını yükseltmek zorunda kalacak Çinlilere karşı. Çünkü gelip istila edecekler buraya. Ellerinde başka şans yok.
Tabii. Peki bu çok uzun vadeli bir soru. Bugünkü okumanızda Çin ile ABD arasındaki ekonomik savaşın kimin daha çok zararı çıkacağını, kimi kaybedeceğini öngörüyorsunuz?
Çin çok büyük kaybedecek.
Öyle mi?
Ama bu Amerika'nın yaptıklarından dolayı değil.
Amerika diyenler de çok.
Abi böyle görüşler çıkıyor ki ortaya. Yani ilk bakışta okuduğunda mantıklı geliyor, araştırmıyorsun. Biraz dibini deştiğinde saçmalık çıkıyor. Mesela işte Amerika herkese o kadar düşmanca davranıyor ki Çin bu yüzden müttefik kazanacak. Ya nasıl kazanacak? Sen adamın ülkesine yerli üretimin yarı fiyatına elektrikli araç, güneş paneli, bilgisayar ihraç ediyorsun. Senin dostun olur mu ülkede? O ülke sana müsaade eder mi? Çinler de bunu anlamıyor. Bir de Çin şunu anlamıyor. Bu Trump'ın onların üstüne yüklenmesi artık yürümeyeceği çok açıkça belli olan konut İhracat ve kredi büyümesine dayalı büyümeden iş talebi destekleyen büyümeye geçmeleri lazımdı. Ben onların yerinde olsam ihracatçılara geberin abi, gidin iç piyasaya satarım derim. Bundan sonra böyle artık biz kendimize yeterli olacağız. Ama inatla bunu yapmıyorlar. Yani çok basit bir şey var ya. Vergi oranlarını 10 puan indir. Para politikasıyla oynama. Dolayısıyla Çin, Amerika'nın ona karşı yaptıklarından dolayı değil, kendisi doğru çözümleri bulmakta geç kaldığı için burada perişan olacak. Ve nitekim ben buraya gelirken işte CNBC İngilizce'de yani bütün büyük yatırım bankaları Çin'in büyüme tahminlerini şakır şakır kesiyorlardı.
Cuma günü bu Çin-ABD işini biraz daha detaylı konuşalım.
Tabii ki.
Buradan bizi de çok ilgilendiren dün akşamki Trump-Netanyahu görüşmesine geçelim.
Evet.
Siz seviyorsunuz Suriye konusunu konuşmayı da. Türkiye çok pozitif mesaj verdiğini söyleyen var. Türkiye abartına sopa gösterdiğini söyleyen var. İsrail'e hiçbir zaman arasının bozulmayacağını söyleyen var. Siz dünkü Trump-Netanyahu görüşmesinden sonra ne hissettiniz? Türkiye için bir fırsat mı var yoksa riskler daha mı fazla? Suriye üzerinde.
Şimdi ilk önce Trump'tan başlayalım. Netanyahu da Putin gibi veyahut da eğer Erdoğan'ın öyle bir niyeti varsa Trump'ın ipiyle kuyuya inilmeyeceğini çok yakında görecek. Netanyahu Trump'ın istemediği bir şey yapacak ve çok ağır bir şekilde cezalandırılacak. Çünkü adamın karakteri bu. Onunla iyi geçindiğin sürece, ona tapındığın sürece sana şey yapıyor. İkincisi o Türkiye için çok büyük bir zaferdi. Trump'ın söyledikleri yüzünden değil. Netanyahu'nun gidip Trump'tan Türkiye ile gerginliği arabuluculuk yapmasını istemesi, Türkiye'ye karşı bir askeri hakimiyet elde edemeyeceğini, Suriye'yi zaten Türkiye'ye kaybettiğini gösteriyor. Dolayısıyla söylenen kelimeler falan benim umurumda değil. Trump abi. Yani bunu şimdi mesela Ursula von der Leyen söylese ya da Almanya'da Merz mi yeni başbakan olacak kişi? O bu ifadeleri kullansa ben de haklı olarak bir Türk milliyetçisi ve vatanseveri olarak hicap ederim. Hicap ederim. Trump lan bu. <laughs> Dolayısıyla kelimelere kafayı takmıyorum. Ve hemen arkasından Orta Doğu'da başka kaynaklara göre de resmen açıklanmasa da Türkiye ile İsrail aralarında bir gayri resmi kanal açtılar sorunlarını halletmek için. İsrail'in Suriye'de şansı yok Türkiye'ye karşı. Sebebi de çok basit. Türkiye'nin siyasi yapısı ve hakim ideoloji Suriye'deki hükümetle çok birbirine benziyor. Dinlerimiz de aynı. Şimdi yani tamam Netanyahu işte Golan'ın biraz altlarını filan işgal eder. Orada Druzalar var ya da Dürziler var. Nasıl deniyorsa artık umarım hakaret etmiyorum. Ama biraz daha ileri gittiğinde halk ayaklanır. Çünkü adamlar Müslüman değil. Biz istediğimiz gibi hareket ediyoruz. Dolayısıyla çok fazla bir şansı yok. Ve tabii ki yani uzlaşmalarını isterim. Türkiye ile İsrail gerginliğinin hiç kimseye bir faydası yok. Bence bir zafer kazanıldı. İstediğim şudur. Ben İsrail'in güvenlik kaygılarını da anlıyorum. Bunlar İran, Türkiye ile alakalı değil. O çok saçma, Türkiye bize saldıracak falan ama orada Hizbullah'ın, Hamas'ın, İran'ın yerleşmemesini istiyor. Tamam, eyvallah. Zamanında Carter'ın yaptığı gibi Mısır'la İsrail'e çağırsın Sayın Erdoğan'la Netanyahu'yu. Camp David'e kapatsın 3 gün. Desin ki uzlaşın, buradan ayrılmayın. Dolayısıyla hani bu son iki habere kadar açıkçası İsrail Türk gerginliğinden çok sakat şeyler oluyor. En son olarak da Trump şeyi seviyor, yani Netanyahu'yu, ama onun da Trump Netanyahu'dan istediği var. Sen git İran'a saldır diyecek. Yani Suriye ile uğraşma, hani beni de uğraştırma. Suriye ne ki?
Dağıldı bitti.
Suriye'den Riviera da evet, Riviera olmaz.
<clears throat> Suriye mi kaldı?
Dolayısıyla bence İsrail'in çok ciddi bir tahrik olan o bahsettiğim hava üssünün bombalamasına Ankara'nın da gayet soğukkanlı bir cevap verip hatta Heyet Tahrir el-Şam isterse İsrail'le anlaşma yapar, yani bizim sorunumuz değil demesi bu devlet adamlığı gösteriyor. Bunu da Hakan Fidan'a şey yapıyorum. Wow.
Başka iktidardan öveceğiniz bir isim kaldıysa devam edelim. Kalmadıysa programı bitiririm.
Bir de Gençlik ve Spor Bakanı var.
Evet başlayalım.
O da çok hoşuma gidiyor.
Çok teşekkür ederiz Atilla Bey. Çok sağ olun.
Rica ederim. Gününüzü aydınlatabildiysem.
Evet. Valla bilmiyorum. Yorumları merak ediyorum. Seyireceğimiz yorum kısmına yazacaklar sizin hakkınızda.
Ya istediklerini yazsınlar. Bugün yine bir sanatçı sosyal medya paylaşımı yüzünden tevkif edilmiş. Gerçekten bu bir zulüm. Yani insanlık dışı bu uygulama. Bana küfretsinler abi. Görevim olsun ya.
<laughs> Siz dava açmıyorsunuz. <laughs>
Hiç gülüyorum hatta. Hoşuma gidiyor. Trolleyim beni.
Tekrar hatırlatayım. Bu programda kullandığımız grafiklerin hepsi Foneria'dan alınmıştı.
Kendilerine de teşekkür ediyoruz.
Linkten üye olup tüm bilgiye ulaşabilirsiniz. Ayrıca İKAS'da e-ticaret sitesi kurmak isteyenler için İKAS'ı tekrar tavsiye ederiz. Kendilerine teşekkür ederiz ve haftaya görüşmek umuduyla.
Oğlum şu malları bir satamadım be.
Nereden satacağım baba?
Kendi e-ticaret sitenden. Ben mi anlatayım?
Ben anlatayım. İkas'la kendi e-ticaret sitenizi ücretsiz açabilirsiniz. Hepsijet işbirliğiyle ürünlerinizi 59 TL'den başlayan fiyatlarla güvenle kargolayabilirsiniz. Üstelik FIBA Banka'dan İKAS'lılara özel %0 faizli 75.000 TL'ye varan ticari kredi imkanı var. E-ticaretteki tüm ihtiyaçlarınıza çözüm İKAS'ta. İKAS, KOBİ'lerin yanında.